Günaydın. Bugün dedim neden vlog çekmiyorum? Birkaç planımız var bugün. Sizi de yanımda götürmek istedim. Bu arada bir tane vlog çekmiştim ama yükleyemedim maalesef. Çünkü beğenmedim çok. Piper yeni köpeğim. Yavru köpek. <laughs> Onu aldığımız ilk günler bir tane vlog çekmiştim. <laughs> Çok çılgın. Vlog çekmiştim ama çok beğenmedim, o yüzden yüklemedim. Belki yüklerim çok isterseniz. Piper saçımı yiyor. Çok yaramaz şu anda. Bu kadar boyu da. Küçük bir köpek. Zora hala var. Zora ile iyi anlaşıyorlar. Kanka oldular. Bu sabah kalktım. Kahvaltı yaptım ailemle beraber. Baba!
Ey kuzum.
Şimdi de yogaya gideceğim 12'de. Değişik bir yoga ama. Aerial yoga, aerial silks yoga. Yani havadan asılı silk'in Türkçesine unuttum. Neyse. Öyle bir şey. Size de çekerim oradan. Burada size bir şey göstermek istiyorum. Annem bana bunu aldı yılbaşı için. Böyle pottery wheel'ın Türkçesi ne baba?
Seramik çömlek.
Seramik çömlek. Size göstereceğim şimdi. Şimdi bu geldi. Bu böyle değişik hızları olan, göstereyim size. Galiba içine clay girmiş. Böyle dönüyor bu. Yanında clay'ini de verdiler.
Kil.
Kil. Ve ben şöyle bir şey yaptım dün. Böyle içine
Küpeler.
küpeler falan koymak için. Neyse öyle kurudu, şimdi de boyuyorum. Gelen boyaları. Ve ilaç saati.
Şunu da çiğneyeceksin.
Arabaya bindik. Yogaya gidiyoruz. Babam beni bırakınca genellikle yürüyüşe gidiyorlar yogadan. Ben yoga yaparken. Geldik Desert Air Yoga.
Beautiful.
Yoga'dan çıktım. Müthiş geçti. Müthiş. Yani müthiş ötesi müthiş. Yeni şeyler öğrendim. Size de çekim yapabildim. O yüzden çok mutluyum. Normalde çok meşgul oluyoruz. Çekemiyoruz çok. Ama bugün öğretmen de istedi çekmemizi, kendimizi görmek için. Süper oldu. Neyse, şimdi Starbucks'a gidiyoruz. Çok güzel kokmuyor mu yeni sanitizer?
Güzel güzel.
Yeni el dezenfektanı aldık. Şey gibi kokuyor. Noel Baba'nın kurabiyeleri. Çok güzel bir koku. Böyle şekerli kurabiye gibi. Sugar cookie. Türkçesi ne sugar cookie'nin?
Şekerli kurabiye.
Şekerli kurabiye. Neyse, görüşürüz. Starbucks'a geldik şimdi. Peki kadın Piper'ı çok seviyor. Bugün Zora'nın da fotoğrafını gösterdik ona. Ona da bayıldı. Belki bir gün tanışırlar. Çünkü normalde geldiğim Starbucks burası değil. Bu bizim eve biraz uzak. Evet, yoganın yanındaki Starbucks burası. Aa, saçı çok güzel kadının.
Takma.
Merak edenler için Salted Caramel Hot Chocolate acayip güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. 10 üzerinden 10. Çok güzel. Songül'cüm, Arizona'nın güzelliği de bu. Yani şeyi bir gün geçti Noel'e. Dışarıda kısa kolluyla oturuyorsun.
Evet, şortla ve kısa kolluyla. Yüzüyoruz, sonra yüzmeye gidebiliyoruz.
Artistliğin kime Songül?
Canım sana.
Sen de Hüsam.
İyiyiz kızım. Çok güzel yürüyüş yaptık.
Yine korktuğum şey oldu. Vlogu unuttum. Ve yine saatlerdir çekmiyorum. Şimdi bunu yine yüklemek istemeyeceğim. Ama şimdi bunu değiştireceğim. Piper. Piper kız. Evi temizledim. Göstereyim size, hazır ev turu yapalım şimdi. Arizona'daki evimiz turu. Piper. Birbirlerini yiyorlar. Çılgın bunlar. Evde her yer onların oyuncaklarıyla dolu. Yukarı, burası kapımız. Burada böyle küçük bir yer var. Eşyalarımız asılı. Sonra buraya gelince mutfak var ve Hüsamettin. Burası mutfağımız. Bunlar bu sene gelen yılbaşı kartlarımız. Burada böyle eşyalar. Burada daha çok eşyalar. Burada bir tane Zora çöp tenekesinin üstünde. Ama dişlerine bakın, çok tatlı. Sonra buradan geri Ana yere gidiyoruz. Bunu annem yeni aldı. Her şey böyle karanlık renkken bunun böyle olması biraz canımı sıkıyor. Ama belki boyarız. Burada bir tane ofis var. Babamla benim eşyalarım. Benim aslında eşyalarım, çok art yapıyorum yani resim. O yüzden biraz dağınık. Orada aile portrelerimiz var. Eski evimizden hatırlıyorsunuzdur. Çömledeydi yine. Burada yine Avusturya, Türkiye ve eski yaşadığımız eyalet Connecticut tabloları var. Burada bookshelf, yani kitaplık. Bunun üstünde <laughs> şu an böyle bir sürü battaniyeler var. Çünkü köpekler hep oraya çıkıyor. Ve Piper şu an altına kaçırabildiği için onları orada tutuyoruz. Bu da aynı eski evimizden bu şekil getirildi ve bu şekil duruyor. Burada şu an Nikon'umun şarj aleti, bar ve bütün ilaçlarım şunun içinde ve bunların içinde. Böyle ve diğer ilaçlarım. <laughs> Sonra burada 3 tane benim resmim var. Burada kurutucu yıkama var. Burası benim odam. Şu an dağınık, o yüzden göstermiyorum. Bir de burada annemin babamın odası var. Burada da benim banyom var. Böyle. Çok değişik bir şey yok, o kadar. Kuzenlerimle fotoğraflarım var. Sevi ile Han ve babaannem ve Sevi. Evimizi turladınız. Gördüğünüz kadar o kadar da çılgın bir şeyler yok. Eski evimizden çok küçük. 3'te 1'i falan değil mi?
3'te 1.
4'te 1'i bile olabilir.
3'te 1.
Çünkü basement.
Square foot olarak 3'te 1.
3'te 1'i bu ev. Ve çok seviyoruz aslında küçük evi. Herkes böyle yan yana, artık bağırmam gerekmiyor anneme babama. Çok güzel bir ev, çok seviyorum. Şimdi havuza gidiyoruz karanlıkta.
Şeyi sen mi yaptın? Da kopartacak mıyız?
Geldik jacuzziye. Baba sırtın kıllı.
Günaydın.
Ve gece ilaçları. Ben videoyu burada kapatıyorum. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.